Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Finlandiya ve Yunanistan arasındaki karşılaşmayı, hem ev sahibi avantajına sahip olan Finlandiya'nın hem de uzun zamandır istikrarlı bir performans sergileyen Yunanistan'ın özelliklerini dikkate alarak analiz ediyorum. Finlandiya'nın son maçlardaki yüksek enerji ve skor yeteneği göz önünde bulundurulduğunda, bu maçta da gol bulabileceğini düşünüyorum. Diğer yandan, Yunanistan'ın savunma disiplini ve karşı atağa yatkın oyun stili, bu maçta da gol fırsatları yaratabilir. Ayrıca, her iki takımın da karşılıklı olarak gol bulma ihtimalleri düşünüldüğünde, K G var tahminini de kullanabiliriz. Öte yandan, maçın gol açısından zengin geçmesi ve bol skorlu bir sonuçla tamamlanma olasılığı yüksek görünüyor. Sonuçta, Finlandiya'nın ev sahibi avantajını iyi kullanıp, gol konusunda etkili olabileceği tahmin ediliyor. Tahmin bir nokta beş üst oran bir nokta otuz beş.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.